Arkadaşlar bir videomuz yarıda kesilmişti. Şimdi onun telafisini yapacağız.
Bir rahat bırakmıyor uygulama. Bizi memnun etmedi ayol.
Evet şu anda
Ya şöyle doğru düzgün olsun ya.
ya <laughs> sana ne ya? Belki ben böyle hoşlanıyorum, neyse.
Ya ne olur ne olur şöyle olsun ne olur.
Tamam. Aa, ikinci levele geçmişsin sen.
Bir ya bir de. Evet.
Ay ben bilmiyordum.
Videoda. Birinci de başla ya, görsünler.
Hayır birinci oynadık ya, gördüler ya. Ya çek elini.
Ya ben tamam sen oynayamayacak. Aferin, bir şey oynamayı biliyor. Geri gel, hız al hız.
Geç.
O önünde şey var. Hı. Hı.
La geç.
Ya hız alarak gel gel. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok tehlike.
T L K ne be?
Salak.
Sensin o. T L K'ymiş. Sen salak.
Ha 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 ha. Aa elimi çizdi.
Çizmedim. Aa bak ojelerim de var.
Çünkü okula gitmiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar bu arada sakın siz ojeli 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 okula gitmeyin. Korona olduğu için yani okula gitmediğim için.
Sessiz olun.
Evet siz olun ve doğallığınızı kaybetmeyin diyoruz ve videomuza devam ediyoruz.
Bana vermiyordu az önce de. Annenizi de kaybet. Annenizi de kaybetmeyin.
Yok o kadar demedim.
Bu deli gibi olmayın. Bu deli gibi olmayın.
Tabii e, sen de delisin ama birazcık
Evet benim gibi de olmayın. Allah'ım yarabbim. Lan bir kafamı sıkma da oynayayım.
<laughs> sıkmıyorum, benim mesajım.
Lan cimcikleme.
<laughs> Bu ne bu?
Lan dokunma.
<laughs> Tamam ya.
Lan yapma.
Lanlı manlı konuşacaksan vallahi burada bitiririm abi videoyu. Arkadaşlar şu anda onun geçmesini bekliyoruz ve geçiyor bir saat sonra.
Sen hiç geçemiyorsun. Sen direkt aşağı düşüyorsun.
Çünkü yazar yapmaya çalışıyorum.
Geçtim. Lan dur aşağı düşüyorum. Pardon. Lan dedim. Aa bacağım yandı ya. Acayip, acayip ısınmış tablet.
Neden? Arkadaşlar belki e, biz o
Video kapanabilir.
yani hem video kapa kapanabilir hem de şundan kapanabilir. Bu küfür ettikçe kapan kapanabilir. Kusura bakmayın. Bunun yüzünden kapatırım. Bunun yüzünden kapanır.
Kendiliğinden kapanmıyor. Öyle diyorum.
Neyse arkadaşlar süremize de bakıyoruz.
Adamın asabını bozma.
Daha iki dakika olmuş.
Lan bir
Yani daha çok var gerçekten.
anam.
<laughs>
Anne. Annemin yanında.
Arkadaşlar öyle anne anne diye bağırıyor şu anda, delirmiş durumda. Şu anda üç dakika dört saniye olmuş.
Çok beyinsizim ben her şeyde.
<laughs> Evet beyinsizsin, evet doğru söylüyorsun.
Ben bütün hayatımı söyle. Özel şeylerimi söyle. Her şeyi söyle. Adamın asabını boz.
Şu an arkadaşlar duyuyor. Duyanları aşağı yoruma yaz.
<laughs> Evet.
Ee, ya videoyu atacağız. Videoyu atacağız ha, herhalde ses kaydı. YouTube'a atacağız. Ne yapıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar hile yapmaya çalıştım ama yapamadım ya. Çok üzgünüm oldum şu an.
En baştan niye başlattın? Bari orada oynasaydım ben. Adamın asabını bozmayın. Eh.
Arkadaşlar donup duruyor bundayken.
Hayır donmuyor. Baltaya değil. Arkadaşlar. Ne? Size Minecraft
Kendi kendine konuşuyor bu arada.
lafımı kesmezsen sevinirim.
<laughs>
Dur dur.
Sevinmezdi.
Dur dur. Bak bir tane böyle diye konuşanlar var ya, onları belirledik. Minecraft yüklemeyi size gösterelim mi? Ve Brawl Stars hileli yüklemeyi gö- Aslında kızlar izliyor lan.
Gösterelim.
Erkek de izliyor olabilir.
Hani herkese söylüyoruz.
Mesela bak.
Kız, erkek, hiç genç, yaşlı herkes için olabilir yani.
Lafımı kesmezsen sevinirim ama.
<laughs> Sen de o lafı kullanıp durma.
Şey, şey, bak bir Minecraft yükleme taktiğini söylüyorum ya. Onu oraya mesela Tom altın yakalama, hi, A P K hileli yaz.
Evet.
Yok A P K değil ya.
A P K'ydı.
Tamam ya. Ya boş ver boş ver. Video videodan sonra söylerim.
Tamam. Arkadaşlar merak ediyorsunuz ama şu anda bana da söylemiyor. Kulağıma bile fısıldamıyor.
Niye? Arkadaşlar burayı geçelim. Bir geliyoruz. Dur. Arkadaşlar burada kesiyoruz. Ben bu uleme bir şey söyleyip geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Burayı da geçip geliyoruz. Geçek geçek gerek mi? Burası çok sıkıntılı.
Olur bence. Çünkü gerçekten acayip zor gibi görünüyor burası. Evet, hemen videoyu durdurup geliyorum.
Hayır geçme geçme. Sonlandırak videoyu.
Arkadaşlar şu anda e, bizim videoyu bitirmemiz lazım. E, çünkü gerçekten çok az vakitimiz kaldı. Bak. Ve tablet patlamak üzere olduğu için hemen
Tablet yanıyor. Oo, ateşim var tablet.
arkadaşlar bay bay.
Bye bye.
Görüşmek üzere.
He, arkadaşlar bir tane şeyi kapatamadı ya. Tablette de basılmıyor hiçbir yere. Lan gidecek gidecek. Video gidecek. Baksana.
Gidiyor. Bir dakika.
altı dakika otuz altı. Ya gitmiyor arkadaşlar, buralara gidin. Geçin siz.
Ar arkadan indiriyoruz.
Eğer video telefon. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Bakın.
Lan kapanmıyor, kapanmıyor.
Açık açık.
Kapansana kap. Lan kapanmıyor, video gitti video.
Açık. Açık açık ama açık.
Biliyorum, telefon numarası isteyecek. yedi dakika oldu.
Bak verir misin canım? Kim yedi dakikaya geç.
Bas. Bastırarak bas.
Dur bekle.
Arkadaşlar basmıyor.
Arkadaşlar şu anda bir sıkıntı var. Haydi bay bay. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Yeniden başlasın.
Evet.
Ya bir videoyu kapatamadık ya. Videoyu kapatmayın. Lan kapansana.
Ar- Arkadaşlar bu arada bir de indirmek var, her şey var yani düşünmesi var. Öyle şeyler var.
Kapanmıyor. Video.